Hangisini mal demiyorum. Hiç aptal demiyorum. Hiç, hiç mal demiyorum. Aptal da demiyorum. Şapşal da demiyorum.
Teşekkür ederim canım kızım benim. Güzel kızım benim.
Canım babacığım.
Begüm.
Kendim babacığım.
Senin o babacım diyen ağzını yerim ben.
Sen onları bir sürü sürü oynuyor. Uy ben de onu
Sen de onları oynuyorsun değil mi?
ha, oynuyorum tabii ki de. Bebeklerimi oynuyorum böyle. Çok güzel. Oyuncaklarımı da oynuyorum.
Evet.
Öyle güzel evimi de oynuyorum. Böyle kedi, kedi ya çok güzel.
Begüm. Biz var ya yarın annenle biz işe gitmeyeceğiz biliyor musun?
Yaşasın gitmeyin. Ben, sizi, ben size anne ben sizi işte çok beklerim.
Çok bekliyorsun değil mi sen?